Da yaşananlar vardı.
Evet.
Gündoğdu'da keza yaşananlar vardı. Siz orada mıydınız, şahit oldunuz mu? Sizin izlenimleriniz nedir?
Şimdi şöyle, e, vali kararının alması tabii ki e, valilik bey e, bugün e, illerde valiler karar alır. Karar mekanizmasıdır ama vali kararları hiçbir zaman anayasanın üstünde değildir. Yani anayasada e, toplantı ve yürüyüş hakkı vardır. E, buna dayanarak zaten bugün toplumdaki e, insanların e, eylemlerde bulunması, haksızlığa, hukuksuzluğa karşı gelmesi bundan kaynaklanıyor. E, bunun yanında tabii ki hiç e, hoş olmayan görüntüler de vardı. Yani gözaltları var. Özellikle bir gazeteci buradan Yağız, Yağız evet gazeteci Yağız Barut'a evet buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet, evet, biraz baruttu galiba ismi.
En yakın zamanda zaten Yağız Barut'a çıkacak. Çünkü gazeteci, gazetecilerde söz hakkı olmuyorsa artık bu ülkede konuşmanın da ifade özgürlüğünde ne anlamı var diye söylüyorum. Ee, Bunun yanında polisle halk karşı karşıya gelmesi çok üzücü. Bugün polisler bizim can damarımız, askerler bizim can damarımız. Bu ülkenin e, güvenlik güvenliğini sağlayan, bizim huzur içinde yaşamamızı sağlayan kolluk kuvvetlerimizi buradan da kendilerine tabii ki şunu söylüyorum. Onlar bizim gerçek çok için çok değerli. Ama lütfen ve lütfen e, bu polisin görevi yapılan bir eylemi engellemek değil. Sadece oluşabilecek zayiatlere karşı güvenlik önlemleri almak. Yani çıkıp da bugün biber gazı sıktıklarını gördüm. Çok üzüldüm. Evet, bizler bu zamana kadar e, şu süreçte böyle bir durum söz konusu olmadı. Çünkü bizler nerede e, eylemlerde ne yapacağımızı profesyoneliz çünkü biz sendikacılar bu konuyla ilgili biliyorsunuz yıllardır hep eylemler de yaparız, etkinlikler de yaparız. Müca haksızlığa karşı da dururuz ama ölçülüdür. Yani şimdi çıkıp da ben polisime taşla, sopayla asla ve böyle bir şey asla ve asla olmasını yap, böyle bir şey yapmayız. Burada izin vermeyiz. Yani buradan tabii ki e, insanların canı yanıyor. Şimdi biber gazı direkt müdahale ediyorlar. Biber gazı bugün kimyasal silahtır. Biber gazıyla müdahale edilmez. Biber gazıyla ne zaman müdahale edilir? Taşla, sopayla karşıdan bir kişi size taş sopayla müdahale ediyorsa o zaman biber gazıyla müdahale edersin. Ama bugün kolluk kuvvetlerimizden görüyoruz ki yani çıkıp da hiçbir şey, görüntüleri izledik. Bu görüntülere istinaden konuşuyorum ben. Sadece orada eylemden dolayı bağırıp çağıran insanlar çıkıp da haksızlığı boyun eğmeyeceğini dile getiren e, insanlara direkt biber gazının e, nüksettiğini gördük. Ve bu doğru değil. Bu aynı zamanda suçtur zaten. Ha, bizim de çıkıp da biz şunu isteriz. Polislerin, ya sonuçta hepimiz halkız. Hepimiz bu devlete, bu millete hizmet ediyoruz. Aynı şekilde o polisin maaşını da bugün millet halk veriyor. E karşınızdaki düşman değil.
Ve dün çok güzel görüntüler çıktı ortaya. Polise gül verdiler. Polis de kalp yaptılar kolluk kuvvetlerimize. İşte biz böyle istiyoruz. Konuşularak, konuşularak anlaşılır. Bak bizler eylem yaparken çıkıp da tabii ki yürüyüş yaptığımız e, zaman e, komiser yardımcıları, amirler gelip bizimle bir diyalog içerisinde oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ve biz bu zamana kadar hiçbir eylemimize sıkıntı yaşamadık.
Çok geniş kalabalıklar olunca acaba provokatif eylemleri de engellemek biraz zor mu e, oluyor?
Tabii ki. Ya tabii ki çok zor. Onların işi de kolay değil. Ama burada iletişim çok önemli. Ya şimdi çıkıp da bir karşınızdaki bu haksızlık bu ülkede, çünkü bugün yapılan haksızlık polisime de yapılmıştır, askerime de yapılmıştır, halkıma da yapılmıştır. Bugün on beş milyon kişi, düşünsenize bir ön seçim yapılıp on beş milyon kişinin oyunu alan, bugün cezaevine gönderilen bir belediye başkanından bahsediyorum. Ya bu kadar kolay olmamalı. Yani halk da buna tepki gösteriyor. Şu anda halkın tepkisi herhangi bir siyasi parti değil. Sadece tabii ki, tabii ki değil.
Bir kişiyi de savunmak için de değil aslında.
İnsanlar kendi hakkını on altı milyonlu İstanbul'un oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanı var. Sandıkla gelen sandıkla gider. Ama çıkıp da sandıkla gelip de kayyumla gönderilmez. Böyle bir şey yok. Ya bu tamamen halkın gözünde, zaten halk bunun cevabını sandıkta verir.
Bugün sabah yayına girmeden önce e, baktım, e, Bakan Yerlikaya'nın da protesto bilançosu ile ilgili açıklamaları vardı.
Evet.
E, altı günde bin dört yüz on sekiz gözaltı gerçekleşmiş, yüz yetmiş iki kişi tutuklanmış. E, gözaltına alınan iki yüz on yedi kişiden kırk beşi de serbest bırakılmış. E, bu gözaltı altı günde bin dört yüz on sekiz gözaltı dediğim sürecin içinde çok sayıda aslında gazeteci de var.
Evet.
E, genç arkadaşlar da var. Belki provokatif eylemlere karışanlar vardır elbette ki ama onların haricinde diyorum, işini yaparken işte İzmir'de de olduğu gibi bizim meslektaşımızın da gözaltında olması gibi birçok gazeteci de gözaltında. Şimdi bir partinin genel başkanı gözaltında. E, halkın oylarıyla seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltında.
Evet.
İşini yapan gazeteciler gözaltında olunca e, vatandaşı daha mı çok sokağa itiyor e, acaba bu? Tam sokaktan, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşananları ibretle izliyoruz.
Ya tabii ki.
Yani sokak terörüne teslim olmayacağız e, açıklamalarını yapmıştı ardarda. Ama bu gözaltılar vatandaşta sanki başka bir şey uyandırıyor. Geriye çekilmekten daha çok sokağa itiyormuş gibi bir izlenimim var benim.
Şimdi şöyle, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu sokak terörü dediği konuya biz katılmıyoruz. Bu burada haksızlığı, haksızlığa, işte hukuksuzluğa boyun eğmemek sokak terörü anlamına gelmiyor. Tabii bu zamana kadar şunu söyleyeyim. Yani bizler bugün devletimizi, milletimizi seven, bayrağını sahip çıkan bir milletiz. Yani Atatürk'ün ilkelerinde Cumhuriyet değerleri doğrultusunda yaşamaya çalışan, bu doğrultuda her hareketimizi, her çalışmamızı bu yönde insanlara örnek olacak şekilde yapmak zorunda olduğumuz bilincine varan bir sendika mensubu olarak konuşuyorum sizlere. Burada sokağa biz niye? Biz sokağa çıkan terör, terörist mi oluyor?
Yani neden? Bugün insanlar gördü artık bazı şeyleri. Yani hangi, soruyorum bugün, kendi bugün e, sonuçta Cumhurbaşkanımız AK Parti'nin aynı zamanda genel başkanı. AK Partili belediyelerde çok çok iyi mi gidiyor acaba? Kendine sormak istiyoruz. Denetim mekanizması var mı? Hiçbir şekilde hiçbir kusuru mu yok? Hepsi dört dörtlük mü? Neden sadece muhalefetteki belediyelere, karşısındaki muhalefet olanlara karşı böyle bir eylemde bulunuluyor? Ya bugün Cumhurbaşkanımızın herkese eşit davranması gerekiyor. Bakın bu ülkenin babası denir. Bu ülkenin omurgasıdır Cumhurbaşkanı. Ama bugün bir tarafı kollayıp bir tarafa sen sopa gösterirsen bu üvey evlat muamelesi yapılamaz. Bugün Ümit Özdağ'da Zafer Partisi'nin genel başkanına da Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da yapılan muamele budur. Üvey evlat muamelesi yapıldı. Yani lütfen kendileri bugün Cumhurbaşkanı bu ülkemizin omurgasıdır. Bu ülkemizdeki bütün vatandaşlara sahip çıkması gerekir. Ha, sahip çıkılmadığı zaman halk zaten bunu görüyor. Bu sefer halk ister istemez sokağa inmek zorunda kalıyor. Ve görüyor, diyor ki burada yapılanları tek tek görüyor. on altı milyon ya İstanbul'un iradesini yok sayılıyor. Ya bu tamamen İstanbul halkın iradesini gasp etmektir. Halk da buna izin vermez. Halkın elindeki olay şudur. Ne yapacak? Ya halkın elinde bir yetki yok ki. Halk elinde bir yetki şöyle yok. Seni hemen cezaevine alıp çıkartıp getiremez. Bu ülkede hukuk var. Bu ülkede demokrasi olduğunu düşünüyoruz. Demokrasi o demokrasi var. Halkın hala demokrasi ve hukuk e, inancı devam ediyor. Bakın bu kadar olaya rağmen demokrasi ve hukuk olan inancımızın devam etmesi de e, bir nebze güzel bir şey.
Evet.
Neden?
Cumhuriyet'in yetiştirdiği savcılara, avukatlara, evet.
Tabii ki. Tabii ki güveniyoruz. Ya bugün inanın ki şuna çok üzüldüm. Ekrem İmamoğlu davasında özellikle e, mahkemeye sevk edildiğindeki birçok savcının, hakimin o gün izin aldığını duydum. Bakın birçok hakimin neredeyse karar verecek hakim kalmamış. Ya vicdanlı hakim herkesin vicdanına bırakıyoruz. Bugün hukuk, yargı bağımsızdır.
Hepimizin ihtiyacı bir gün olabilir.
Tabii ki hepimizin ihtiyacı olabilir. Bugün o koltuklarda sadece AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan değil, yarın başkaları da oturabilir. Yani biz çıkıp da ülke olarak birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Dış, bakın dışarıdaki yabancı ülkelerin devlet bakanları şu anda bizleri, dünya bizi izliyor. Ve dünya kınıyor bu olayı. Ve Türkiye kendi içerisinde bir kargaşalığa e, sebep olmuş. Bugün kendi belediye başkanını içeri atıyor. Ve bunlara çıkıp da dünyada çok ters tepki, ters